Bugün marketteyiz çünkü minik kızım ve ben tatile gideceğiz. O yüzden alışveriş yapmaya geldik. Bir kayak tatiline gitmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Brookhaven Dağı'na kar yağdığını öğrendik telefondan. Yani gördük, herkes atmış kayak yapıyordu. Ben de dedim ki ben de kızımı alayım, onu dedim yılbaşında bir tatile götüreyim yeni yılı kutlamak için. Şimdi marketten ihtiyacımız olan şeyleri alacağız. Mesela yolda giderken yemek için kurabiye, elma, su bunları almamız lazım. Sonuçta yolda belki çok kar yağar ve kenarda durmamız gerekebilir. O zaman da acıkmayalım yani. Neler alalım neler? Sana çikolata alacağım. Süt falan alacağım. Biliyor musun kışlık montlarımızı falan da evden çıkarmamız lazım. Ha? Elmamızı falan da aldık. Çikolatamızı da aldık. Tamam. Bunları geçireyim. Neden atladın? Dur dur. <laughs> Dur, nereye gidiyorsun? Tamam, çikolata da alacağım sana. Zaten aldım çikolata ama bir tane daha istiyor arkadaşlar. Tamam hadi gel, aldım. Arabamıza binelim. Bu arada market poşetlerimi yerleştirdim. Arabamı böyle büyük bir canavar kamyon seçtim. Çünkü kar çok yağarsa yolda kalmayalım. Biraz hızımızı arttıralım. Evimize gidelim. Bugün uyuyacağız arkadaşlar. Bugün değil, yarın gideceğiz. Ya nasıl acaba, çok merak ediyorum. Yani Brookhaven Dağı'nda kayak pisti hazırlamışlar. Nasıl bir pist? Ben hiç görmedim Brookhaven'da kayak pisti olduğunu. Siz gördünüz mü? Hadi gel bakalım, gel. Poşetlerimizi alalım. Ha? Bak ben bu poşetleri mutfağa yerleştirirken sen de Brawl Stars oynayabilirsin, tamam mı? Arkadaşlar bu ne istiyor biliyor musunuz? Markette kardan adam tik mi gelmiş, bir şeye gelmiş. Bana illa kendisine elma saldırttı. Kardan adam tik alacağım, kardan adam tik alacağım deyip duruyor. Telefonum çaldı ya. Allah Allah. Bu kim olabilir ki? Durun bir açalım. Heh. Efendim?
Merhaba, ben Otogaleriden arıyorum. İki tane tırımız var. Bir Santa tırı, bir de Grinch tırı. İkisini süsleyebilir misiniz? Onun için aramıştım.
Ya arkadaşlar siz de duydunuz değil mi? Yaşasın! Tır süslemek en sevdiğim bir şeyleri süslemeye bayılırım. Hatta kızım da bayılır. O zaman kızımla birlikte ben hangi tırı süslesem? Ben Grinch tırımı süslesem, Santa tırımı. Kızım hadi gel aşağıya, seninle bir yere gideceğiz. Kızım. Kızım neredesin ya? Seni çağırıyorum. Neredesin? Ya bu çocuk nerede?
Patlama patlama, geliyorum geliyorum.
Sonunda gelebildin yani. Hadi gel, seninle birlikte tır süslemeye gideceğiz.
Tır mı? <laughs> Tamam.
Bu kadar sevineceğini bilseydim önceden tır çıkarıp süslerdim yani. <laughs> Tamam. Bak beni aradılar. Güzel süslememiz lazım, tamam mı? Bu tırlarla Brookhaven şehrinin içinde dolaşacaklarmış. Heh, şurada in aşağıya. Ha, inmişsin zaten. <laughs> Oo, iki tane tır. İkisi de kocaman. Biz geldik, iki tane tır değil mi? Evet. Tamam süsleyeceğiz. Peki tamam. Oley. Şimdi arkadaşlar iki tır var. Bak birini sen, birini ben süsleyeceğim. Bu Grinch tırı, birisi de Noel Baba için, tamam mı? Yani biri kırmızı biri yeşil olarak düşünebilirsin. Bak ben, hadi sen Noel Baba'yı yap, ben de Grinch'i yapacağım. Önce bu tırı şöyle bir öne doğru alayım süslemek için. Heh. Sonra da yeşile şöyle rengini yeşil yapalım. Tamam sen arkada süslemeye başla. Heh, o da süslemeye <laughs> başlamış. Hediyeler falan koyuyor. Tamam ben de bunu süsleyebilirim. En son rengini değiştirirsin. En son rengini kırmızı yaparsın. Tamam. Şöyle yeşil renkli olsun diye tırın üstüne bunlardan koyacağım. Ha, 2, 3, 4, 5. Yani aslında tırın üstüne direkt bunlarla kaplamayı düşünüyorum. Bence güzel olabilir. Heh, şöyle yapıyorsun değil mi? Heh, o da yapıyor. <laughs> Güzel bir şeyler yapıyor gibi vallahi.
Yapıyorum yapıyorum. Hem de seninkinden daha güzel olacak işte. Sen de görürsün. Benimkini daha çok beğenecekler.
Yani sen bir yap bakalım kiminki daha güzel olacak. Şöyle yeşil renkli bir de duman koyacağım arkadaşlar. Sonra Grinch tırı her yerden yeşil yeşil belli olsun. Şuraya da bir tane. Şuraya da bir tane. Ha, çok güzel oldu. Siz de böyle tırınızı süsleyebilirsiniz yılbaşı için. Tamam bak ben bitirmek üzereyim. Gerçi sen de yapmışsın, yılbaşı ağaçları falan koymuş. Bak bence kırmızı duman koyabilirsin sen de. Bir tane de şuraya yeşil renkli varil koysam. Tamam. Bir de sanki Grinch Noel Baba'nın hediyelerini çalmış gibi tırın üstüne bir tane hediye paketi koyacağım. Nereye koysak? Şuraya atlayıp koyuyorum. Hop. Oldu mu? Ya biraz çirkin oldu gibi. Bence bunu silelim. Bunu tırın üstüne koyalım. Tamam koydum. Şimdi bir de şöyle tırın kenarlarına ışıklar koyacağım. Bak sen de ışık koyabilirsin, tamam mı?
Tamam tamam koyalım ışık, merak etme.
Ha iyi, aferin sana. Şimdi devam edelim yapmaya. Şöyle balon da koydum bir tane. Heh.
Bak benimki bitmek üzere ha, haberin olsun.
Ya tamam, ben de yapıyorum işte, Allah Allah ya.
İyi tamam, hadi bekliyorum, yap. Bir de önüne şöyle Noel Baba diyorum, Grinch diye tabela koyacağım. Hatta yanına mı koysam? Hayır hayır, tırın önüne koyacağım. Bak kızım, önüne böyle Grinch ben yapacağım. Sen de Noel Baba diye koy, tamam mı?
Tamam ya, Allah Allah, ben de düştüm zaten, koymuştum zaten.
Aa, iyi tamam, çok bilmiş seni. Buraya Grinch yazacağım şimdi arkadaşlar. He?
Biliyor musun arkadaşlar, benim tırımı daha çok beğenecekler.
Göreceğiz bakalım nasıl yaptın. Ben buraya Grinch diye yazdım. Ha? Bence çok güzel oldu. Size şöyle göstereyim. Wow, <laughs> nasıl olmuş, nasıl olmuş. Şimdi sen getir senin tırına bakalım. Arkadan getir tırını.
Getiriyorum.
Hadi gel. <laughs> Arkadaşlar bence başka eklenecek bir şey yok. Nerede bunun tırı ya? Arkalara götürdü, bir yerlere götürdü. Ben görmeyeyim, ondan kopya çekmeyeyim diye. Ha, geliyor oradan. Ne yaptın acaba? Çok merak ediyorum. Gel önce benimkine bak, hadi bak bakalım. Kopya çekmedim ki senden. Vay, önüne gerçekten Noel Baba koymuşsun. Çok güzel olmuş. Çok beğendim.
<laughs> Biliyorum, biliyorum. Önüne böyle koydum. Ortasına böyle koydum. Böyle bir sürü şey koydum.
Yani ben beğendim açıkçası. Ama bakalım arkadaşlar seçsin o zaman. Hangisi en güzelse yorum olarak yazsınlar. Grinch tırı mı güzel olmuş yoksa Noel Baba'nın tırı mı güzel olmuş? <laughs> Bunu Grinch tırının yanına koyacağım. Bence bak böyle gerçekten Noel Baba tırını da çok beğendim. Çok güzel yapmış. Kenarlara ışıklar koymuş. Kırmızı renkli balonlar koymuş. Arkadaşlar bunu Noel yani yılbaşı günü yılbaşını kutlamak için şehrin içinde bu tırları süreceklermiş. Bence çok tatlı olmuş. Çok güzel olmuş. Heh, çekil önümden, çekil, ezileceksin. Heh, bunu böyle koyalım. Tamam. Şimdi benim kendi yaptığımı da koyalım şöyle yan yana. Sonra da arayalım, bunu gelip alsınlar, tamam mı? Heh. Tamam, ikisini böyle koyduk. Baksana ikisi yandan nasıl güzel duruyor ya.
En çok benimki güzel oldu. Allah Allah Allah. <laughs>
Heh, alo, biz tırları bitirdik, gelip alabilirsiniz buradan. Evet evet, ikisi de bitti. Tamam, biz gidiyoruz o zaman. Heh. Tamamdır. Artık evimize gidebiliriz. Ve yarın için hazırlanabiliriz. Eşyalarımızı falan toplamaya gidiyoruz. Yaşasın.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Ha, şimdi bak, sen de kendi eşyalarını kendin topla. Böyle kalın kalın şeyler koy, tamam mı?
Tamam tamam, koyalım.
Hadi gel. Bak gel yukarı çıkalım. Heh, bana da yardım et. Tamam mı? Aa, olamaz. Çok şiddetli bir kar yağışı başladı.
İnşallah yollar kapanmaz. Yoksa yarın gidemeyiz.
Ay, yarın gidelim. Kar dursun.
Tamam, yarın bakacağız artık. Hadi iyi geceler. Arkadaşlar yarın görüşürüz. Acaba ne oldu? Kapımızın önü falan kar oldu mu? Şöyle camdan görüyorum ama inşallah bir şey olmamıştır. O kadar yağmamıştır. Çantamı aldım. Sen de çantanı hazırladın mı?
Alıyorum alıyorum. Bekle bekle.
Ha, tamam bekliyorum. Hadi giy çantanı. Sen de benim gibi bak, her şeyini kalın kalın aldın değil mi? Kalın kazak kalın. Her şeyini kalın aldın. Ha, tamam, hazır mısın? İyi, aferin, tamam. <laughs> Çok güzelmiş çantan ha. Onu ne zaman almıştık biz ya? Hadi gel. Ay, camdan var ya kar yağmış olarak gözüküyor. Heh, ışıkları kapattık. Hadi gitmeye hazırız. <gasps> Olamaz. Kapımızın önü karla kaplanmış. Ya inanmıyorum. Gel yukarıdan bak, üzülme, bir şey olmaz. Küreklerimizi alacağız. Kapımızın önündeki karı götüreceğiz, tamam mı? Heh. Sen de küreği al. Bak ben buradakini alacağım, sen diğer banyodakini al. Aldın mı? İyi tamam, gel. Hadi gel aşağıya. Hı. Şimdi bunu şöyle yap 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 yap. Heh.
Bir sürü var, bir sürü var anneciğim.
Evet bir sürü var ama yap yap hadi. Yaptık, başardık. Bir an evde kaldık ve tatile gidemeyeceğiz sanmıştım. Ama başardık. Her yer kar olmuş, görüyor musun? Ne kadar fazla kar yağmış. Düşün, bizim evimizin önü bile karla kaplanmış. Allah Allah, düştük. Şöyle gideyim ya, merak etme, bu canavar kamyonu hiçbir şey olmaz.
Ya birazcık yavaş sür. Dönüp duruyorsun, düşüp duruyorsun.
Tamam, ne kızıyorsun ya? Geldik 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 geldik, yaşasın. Bakalım odamız nasıl? Ya, gel gel hemen gitme. Önce ödemesini yapacağız. Bu arada herkes kayak yapmaya gitmiş herhalde. Kimsecikler yok. Şöyle parayı biz bırakalım. Heh, odamıza çıkalım. Acaba odamız nasıl? Ay çok güzel. Kırmızı beyaz. Tam yılbaşı renkleri. İkimiz için de kocaman bir yatak var. Şimdi birazdan kayak yapmaya gideceğiz. Hemen kayak yapmaya gidelim. Kıyafetlerimizi giyelim.
Olur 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 olur.
Kar gözlüğümü de taktım. Sen de taktın mı? İyi, aferin. Ama bu pantolon olmaz. Bunu böyle daha uzun bir şey giy. Bununla üşürsün. Heh, bu çok iyi olmuş. Bak bununla tam birlikte artık kayabiliriz.
Hadi koş koş. Arabayla gideceğiz biliyor musun? Hem de kar arabasıyla, kar motoruyla. Atla arkama. Heh.
Yavaş sür, tamam mı? Yavaş sür.
Tamam, yavaş süreceğim. Sen böyle korkmuyordun. Niye korkmaya başladın anlamadım.
Arabayı ters taklattırdığın için olabilir mi?
Olabilir. <laughs> Tamam. Bak şimdi bununla dağa tırmanacağız biliyor musun? Allah! Arabanın yani motorumuzun, kar motorumuzun tekerlekleri kayıyor. <gasps> Of of, dağa bak, dağa bak. Nasıl bir kayak pisti hazırlamışlar. Görüyor musun? Kocaman. Bu da ne? Buraya bir rampa falan da yapmışlar. Çok iyi olmuş rampa. Oradan atlayacağız. <laughs> Oo, oradan böyle uçarak atlayacağız. Ama bak birazcık sanki senin için burası uygun değil gibi. Ne diyorsun? Ha?
Yapacağım, yapacağım.
İyi tamam. Bak açıldı açıldı. Hadi giy kayağını. Hazır mısın? 1, 2, 3. Snowboard yapıyoruz. Aşağıya başla. Ben seni geçtim, ben seni geçtim. Aşağıda rampa var, rampa var. Oradan da atlayacağım şimdi. Hazır, hop atladım. Geliyor musun arkamdan?
Uhu, çok güzel.
Değil mi? Bence de çok güzel. Hadi gel. Heh. Tamam, aşağıdayım. <laughs> Çok eğlenceliydi. Hemen bitti. Bir daha bir daha çıkıp bir daha kaymak istiyorum. Hemen hemen bir daha kaymak istiyorum. Hadi seni bekliyorum. Ben yendim. Şimdi tekrardan daha çıkıyoruz. Diğer kayak pistinden kayacağız. Ay acaba orası nasıl? Çok yüksek midir? Ha? Yoksa çok dik midir? Burası iyiydi ama sanki orayı bilmiyorum. Hii! Oo, gel gel. Burası daha dik. İki tane bayrak koymuşlar. Demek ki daha zor burası. Hii! Of, burası aşırı dik. Sen kaymasan mı?
Bana ne, bana ne kayacağım.
İyi, sen bilirsin ama dikkat et, tamam mı? Şimdi ben de kayağımı aldım, snowboard. Hadi bakalım gel. Birlikte kayak yapıyoruz. Hazır. 3, 2, 1. Başla. Hadi hadi şu rampalardan atlayacaksın. Atlıyorum. Woo! <laughs> Çok eğlenceliydi ya. Burası da çok güzeldi. Geliyor musun? Bakayım atlıyor mu? Heh, atladı tamam. <laughs> İyi düşmedi. <laughs>
Ne düşeceğim ya?
<laughs> İyi tamam gel. Buradan da kahve alalım. Çok eğlenceliydi ya. Hep bir daha bir daha çıkıp bir daha bir daha kayalım. Bu bir de ama hep hep kayalım yani şu anda. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Siz videomuzu izlerken biz de kayak yapmaya devam edeceğiz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.